Ben geçen Celal abiye, Celal Şengör'e şeyi sordum. Dedim ki Türkiye'de buraya asla şehir yapılmamalı dediğiniz, burada insanların yaşaması için doğru bir yer değil dediğiniz bir şehir var mı dedim. Ee, Bursa'nın bir bölümünden bahsetti ve Erzincan'ın tamamı dedi. Katılıyor musunuz?
Yapılmaması gereken.
Evet.
Evet.
Hem fay hattı deprem riski hem de zemin açısından.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, bütün bizim kentlerimiz büyük ölçüde Kuzey Anadolu fayı boyunca hep bu fay zonu boyunca yapılmıştır. E, neden bu fay zonu içerisine girmişler? Çünkü bu fay zonu en bereketli topraklardır. Dediğin gibi akarsular o zonun içerisinden akar genellikle. Alüvyon oralarda fazla kalınlaşır. En mümbit topraklardır tarım bakımından. Bir de oralar en fazla sulak alanlardır. Yani fay zonlarından soğuk su ve sıcak sular çıkar. Yani bir insanın tam yaşamak isteyeceği yerler, yeşillik, ağaçlık yerlerdir. Çevresi de dağlıktır, kupkurudur. Yani fay zonlarının öyle bir özelliği var. Tabii ilk dönemdeki insanlar yaşamak için böyle yerleri tercih etmişler. Sonra depremlerden darbe yiyince o vadilerden ve ovalıklardan çekilerek dağlara yaslanmışlardır. Bu hem depremden hem düşmanlardan koruma açısından akıllıca da bir iş yapmışlardır ve uzun zamanda depremden falan çok telef olmamışlardır. Ama sonra bilim ilerleyip kentler gelişince her nedense bizler bu gerçeği unutmuşuz. Yani atalarımızın yer seçimdeki zekiliğini, zekasını, mantığını tekrar tarım alanı olabilecek yerleri tekrar alüvyonlarla mümbit olan, bereketli olan toprakları her nedense beton yığınlarına dönüştürerek yine depremlerin afet haline dönüşümüne e, sebep olmuşlardır.
Siz sonuçta Celal Şengör'ün bu söylediğine katılıyor musunuz? Yani Erzincan ve Bursa'nın bir bölümünden bahsetti. Buralara şehir yapılmamalıydı dedi.
E, e, doğru, e, tabi e, tabi yani ben e, o, o Kuzey Anadolu fayı boyunca olan kentlerin önemli bir kısmının orada yapılmasaydı iyiydi veya yapıldı ise e, deprem dirençli bu çağda mümkün kente dönüştürülmesi gerekir diye düşünüyorum.
Başka var mı sizin söyleyeceğiniz?
Yani sadece e, Böyle fay zonunun içerisinde Erzincan gibi bir yerin olması değil, e, orada yani biliyorsunuz Erzincan'dan Niksar, Erbaa, Amasya, bilmem Abant, Mabant bunların hepsi fay zonunun içinde, yani ha on kilometre uzağında ha şeyinde fark etmiyor ki, yani iki yüz kilometre, iki yüz elli kilometre uzaklaşmadıktan sonra. Yani fay zonlarında keşke olmasaydı dediğiniz zaman e, bunun mümkün olacağını ben düşünmüyorum tarihi süreçle birlikte. Çünkü buralar e, yani en fazla insanların rağbet ettiği yerler ve Türkiye'de de oraların dışında e, öyle çok fazla da sahalar yok. E, belki e, o alanlarda kayalık zeminlerde daha böyle deprem dayanıklı atalarımızın diyelim e, beceri ve tecrübelerinden yararlanarak böyle devasa ağır binalar, bloklar yapmamaları gerekirdi. Veya tarım alanlarını e, özellikle alüvyon dolguları kentleşmeye dönüştürmemeleri gerekirdi.